İzmir'de bir iş yerindeki yangını sosyal medyada canlı yayın yaparak aktarmak isteyen gazeteciye itfaiye personeli saldırdı. Muhabir itfaiye görevlisinden, görevli ise muhabirden şikayetçi oldu.
Bak çekmeyin. Sana ne? Çekme lan. Sana ne?
Sadece işini yapıyordu itfaiyeci, çekme dedi, muhabirin üzerine yürüdü.
Araçtan indi ve direkt benim üstüme yürüdü, çekme lan diyerek.
İzmir'in Tire ilçesinde kafenin bacasında yangın çıktı. Yerel bir gazetede çalışan Ergün Çelik de olay yerindeydi.
Yangın çıktı. İtfaiye ekipleri şu an olay yerine geldi. Yangına müdahale edecekler. Ki bir kafenin sanıyorum baca kısmında çıktı yangın. Gazeteci kimliğimle yani kayıtsız kalamadım. Telefonumu açtım, çıkardım, kayıt yapıyorum.
İtfaiyeci niye ise çekme diye bağırdı. Sonra da saldırdı.
Bak çekmeyin. Sana ne? Çekme lan. Sana ne? Oluyoruz. Mesai arkadaşı sayılırız biz. Beni güzelce uyarsa ben zaten oradan çıkarım.
Haberciler itfaiyeciye tepkiliydi.
Mehmet abi, neden neden saldırdın Mehmet abi? Saldırmadı kardeş. Saldırmışsın, görüntüler de var.
Muhabir itfaiyeciden çalışmalarıma engel oldu diyen itfaiyeci de muhabirden şikayetçi oldu.